Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Alın bakalım niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Evet. Şimdi yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir döneme adım atıyorsun. Evet, biraz sıkıntılarım var ama oradan çok güzel bir ay doğuyor. Yani yeni ay, yeni başlangıçlar. Evet, bir takım yeni başlangıçlar yapacaksın. Kafanda ikilemlerin var. Olur mu ki, olmaz mı ki, nasıl olur ki gibi. Ya da böyle bir işe adım attın, başladın. Şimdi birazcık tabii ki ilk başladığın zaman ya belki bir iş yeri bile açmış olabilirsin. Ama şu anda belki cepten yiyorsun. Ama merak etme, öyle bir fırsat gelir ki birdenbire kazanmaya başlarsın. Seninki de öyle olacak. Hemen burada, ay, şurada görüyor musun bak. Birkaç damla gözyaşım var. Onları akıtacaksın, rahatlayacaksın. Hemen etrafında laflar, sözler, dedikodular, böyle çekemeyenler, kıskananlar, hepsi bir arada. Yollarım var. Bazı yollara gideceksin. Bak görüyor musun? Uzun uzun yollar çıkmış sana. Ev çatısı çıkmış. Ev problemin varsa bu konuyla ilgili bak birileriyle telefon görüşmeleri yapacaksın. Araya birilerini sokacaksın. Bu ev meselesi neyse çözülecek, aydınlanacak inşallah. Evet, çok kalabalıklar çıkmış. Bak müzikli ortamlar falan var. Ne ki acaba böyle? Müzikli ortamlarda, eğlenceli ortamlarda bulunacaksın demek ki. Şimdi bebek bekleyen biri varsa hemen bugün, yarın bebek haberleri geliyor. Bak şöyle şurada da kalabalıklar var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin bence. Ama güzel kalabalıklar. İnşallah şöyle görünüyor mu ki? Şimdi burada çok güzel bir kuş çıkmış. Demek ki böyle güzel zamanlar, yani önümüzdeki günler senin için güzel zaman. İş konularında çok güzel zamanlara giriyorsun zaten. Şöyle görünüyor mu ya? Heh. İş konularında çok güzel zamanlara giriyorsun. Bak burada var ya böyle sanki dans eden biri var. Bak eteklerini savuruyor, gördün mü? Bak böyle. Sanki böyle İspanyol, yani ellerinde <laughs> siller var. Bak böyle İspanyol dansı yapıyor sanki. Böyle bir ortamda mı bulunacaksın acaba? Bak burada bir bayan var. Bir sıraya girmişsin. Bak böyle bir sıradasın. Sanki birisi var. Birisinin de üzerine basarak birileri bu sıraya girmiş. Bak şurada gördün mü? Eğilmiş. Burada çocuk var bunun yanında. Bir sıraya girmişsin. Bir sırada bekliyorsun. Yani bir şey elde etmek için. Belki bir vergi dairesi burası, bir şey ödemek için sıra bekliyorsun. Ya elinden çıkacak olan bir para var. Ama bak bu elinden, evet bir miktar elinden para çıkacak ama yani bunun sonrasında da sana gelecek olan güzel bir para daha var.
Şimdi burada bir tavşan çıkmış. Demek ki önümüzdeki günlerde böyle şanslı bir döneme giriyorsun. Burada eğer çocuk sahibiysen bak burada çocuğunla iki tane çocuk var burada. Acaba çocukların var da bunlarla birazcık ve biraz otoriter olabilirsin ve bu senin otoriterliğin bunları birazcık üzüyor olabilir. Hani sen belki evet onların iyilikleri için bir takım şeyleri yasaklıyorsundur. Bazı şeylere izin vermiyorsundur falan ama bak onları kendinden soğutuyorsun bu şekilde davranarak. Belki her şeye izin vermemek yerine daha ılımlı yaklaşabilirsin. Özellikle de bugünlerde. Burada bir balık var, hanene doğru geliyor. Evet, burada bir kapı deliği gördün mü? Bak anahtarı, bu senin doğru kapın. Kapının üzerinde kedi var çünkü çok büyük rahatlık var orada sana. İnşallah o anahtarı bulabilirsen o kapıdan geçeceksin. Cami ya da türbe gibi bir ziyaret ve burada yapılan bir dilek. Belki geçmişte yapmış olabilirsin. Bu geçmişte yapmış olduğun dileğin bugünlere sirayet etmiş. Yani geçmişte yapmışsın ama bugünlerde olmaya başlıyor. Burada çok güzel bir kalp çıkmış. Şimdi ben bir şey gördüm. Onu da şimdi sizinle paylaşayım. Kızacak bazıları ama boş ver. Şimdi bak birisi yazmış ki ben sevdiğimde evlenmek istiyorum. Ne olur herkes benim için dua etsin. Şimdi evet gerçekten seviyor olabilirsin. Evet senin için dua da ederler. Belki bu dualar kabul de olur ama ya o kişi senin için hayırlı değilse, ya sonrasında sen çok üzülürsen. Yani böyle niye ısrar ediyoruz ki biz? Yani böyle ne bileyim dualarla böyle arkadaşlar niye ısrarcı oluyoruz? Yani olmuyorsa, yürümüyorsa boş ver bitsin gitsin. Sonradan üzülmek, sonradan böyle acı çekmek daha kötü. En azından yol yakınken bitmiş ola, sen de hayatına seni sevecek, sana değer verecek, belki seni el üstünde tutacak daha güzel birisi girecek hayatına ama sen bu şekilde dua ederek onu engelliyorsun. Ne diyeyim? Hayırlısı, hayırlısını, iyisini, en güzelini isteyin arkadaşlar. Sadece hayırlısı deyip bırakmayın. Tertemiz yollarım var. Evet bak burada 3 kişi ağız ağza vermişler. N harfli birisiyle ilgili bir konuşma yapıyor. Hatta bu N harfli kişinin de evine doğru yönelmişler. Demek ki o N harfli kişi de kişinin evine gidiyor. Yani böyle bir ev oturması olabilir. Misafirlik falan oluyor onun gibi. Burada çok büyük bir tavus kuşu kuyruğu çıkmış. Yakın zamanda büyük mutluluklar yaşayacaksın. Bak dileğin neyse, isteğin neyse o gerçek olacak. Etrafında bak şurada bir isim yazıyor. Okuyayım mı? Yunus mu yazıyor? Yunus gibi, Yasin gibi bir isim yazıyor burada. Yunus ya da Yasin ya da Yasemin olabilir, Yeşim olabilir. Bu isimlerde biriyle Ya bir telefon görüşmesi yapacaksınız ya bu isimde biriyle bir yola gideceksiniz. Bu yol nasıl bir yol diyeyim? Sanki böyle bir okul gibi. Sanki bu bir eğitim almakla ilgili. İşte senin işin neyse onunla ilgili belki bir eğitim almakla ilgili bir durumun varsa iki kişi gideceksiniz. Burada çok güzel bir kuş tüyü çıkmış ama kuş tüyü bir kalem. Bak, bir yerlere imza atacak olabilirsin. Burada Esra yazıyor. Bir yerlere imza atacak olabilirsin arkadaşım Esra. Sana gelecek olan bir para vardır. Bir yerlere de imzalar atacaksındır. Dikkatli ol, iyi oku. Burada birisi var. Görüyor musun? İki kişi böyle, bak böyle bir yılanın sırtına binmişler. İki kişi böyle sanki böyle o yılanı kendilerine dost edinmişler. Onun demek ki yılanlığının farkında değiller. Ama farkına varacaklar. Böyle var ya bak, ona bir tuzak kuracaklar. Nasıl bir tuzak? Kimsenin hani böyle kimsenin bilmediği bir şey söyleyecekler ona. O da o tuzağa düşecek, gidecek başkalarına söyleyecek. Şimdi iki kişinin arasındaki sır değildir der gibi. Hani böyle gidecek başkalarına söyleyecek de o o şekilde yakalanacak. O şekilde yakalanacak o kişi kimse. Şimdi bir yerlere duvar örülmüş gibi bak, görüyor musun? Sanki böyle tuğlalar falan var. Böyle bir duvar örmüşler. Sen kendi sınırlarını şimdi bugüne kadar kendi sınırlarını birazcık insanların senin sınırlarını aşmasına izin vermişsin. Yani buna müsaade etmişsin. Ama şimdiden sonra kendine sınırlar örüyorsun. Evet, bu saatten sonra kimsenin senin sınırlarını aşmasını, sınırlarını ihlal etmesini istemiyorsun. Çünkü insanlara böyle çok sevecen, çok iyi niyetli yaklaşmışsın. Hep onlardan darbe görmüşsün. O yüzden kendine duvarlar örmüşsün yani şu anda. Uzak yerlere gitmekle ilgili kafanda düşüncelerin var. Bazen diyorsun ki böyle, ya ben çekeyim gideyim çok uzak bir yere, belki böyle deniz olan yerlere yerleşeyim, belki böyle yurt dışına gideyim yerleşeyim gibi kafanda böyle şeyler de geçiyor yani, geçmiyor değil. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim, ne çıkacak? Evet. Şimdi. Ay bunu görüyor musun? Bak şimdi bu. Bak. Sanki bu bir, bak şu atın toynağı gördün mü? Bak bacağı, bu kuyruğu. Böyle uçan bir at. Bak kanadı falan var. Böyle uçan bir at çıkmış. Yani muradım var ya, o kadar hızlı bir şekilde oluyor ki resmen sana doğru uçarak geliyor. Burada bir sandık çıkmış. Bir takım sırlar ortalara dökülebilir. Şimdi bu sırların birçoğuna şaşırmayacaksın ama bazılarına da çok şaşıracaksın.
Bak burada hanenin içinde görüyor musun? Bak pencereye bak, çok güzel. Hani böyle eve taşınmak, yeni bir eve taşınmak ya da yeni bir ev almakla ilgili bazı durumların olabilir. Ama bu ev çok böyle güzel bir ev ya. Böyle çok muhteşem çıkmış. Hemen burada bir kral var. Bak. Gördün mü? Kafasında tacı, elinde kadehi kutlama yapıyor ve tahtına oturmuş. Şurada görüyor musun? İki tane. Bak. Kralın gitti. Şurada gördün mü? Bak iki tane kertenkele böyle birbirlerine eğilmişler ve <laughs> kendi aralarında konuşuyorlar resmen. Bir araba almakla ilgili bir mevzu var. Araba almak istiyorsun. Bu araba olayın gerçekleşecek. Şurada bak. Bak şurada bir gemi gördün mü? Miras konuları ile ilgili gelişmeler. Hatta burada birisi var. Bu da yelkenliyle bu büyük gemiye yetişmeye çalışıyor. Burada bir gül çıkmış. Bak rüzgardan uçuşuyor ama etkilenmiyor. Burada bir kırlangıç. Çok güzel müjdeli haberler. Şurada bir ağaç çıkmış. Ağacın dallarına bakar mısınız? Yeniden yeşerecek senin böyle umutların. Hani böyle şey oldun ya, biraz hiçbir şeyin yolunda gitmediğine inandın. Artık bu saatten sonra hiçbir şeyin olmayacağına inandın ama umutların yeniden yeşeriyor. Kalabalıklar var. Hanenin içine gelen kalabalıklar var. Dışarıda da kalabalık ortamlara gireceksin. Burada şey çıkmış böyle yengeç bacağı gibi bir şey çıkmış. Bak birisi seni kıstırmak istiyor. Dikkatli ol. Burada kocaman bir kuş var. Buradaki kuş da ikisi konuşuyorlar. Demek ki iki tane müjdeli haberin gelecek. Burada görüyor musun bak. Şurada bahçe gibi gördün mü? Bak etrafı çevrili resmen. Bağ bahçe işleri çıkmış. Acaba böyle bir belki ekme dikme gibi böyle ne bileyim binada bile otursan binanın bahçesine inip ekiyor olabilirsin. Biraz böyle toprakla falan uğraş diyorsan hani böyle üzerindeki enerjiyi atabilmen için biraz topraklarla, ağaçlarla falan ilgilen diyor sana. Evet, üzerinde çok gözler var. Biraz sıkıntılı durumların var. Bunları böyle belki toprakla falan uğraşarak bunları geçirecek olabilirsin. Üzerindeki elektriği bir kere bir atman gerekiyor. Evet. Başka da çok dedikodular var. Çok dedikoducu insanlar var. Artık bunları kendinden uzaklaştır. Belki de sen bunların laflarına, sözlerine çok önem veriyorsun. Belki de çok önemsiyorsun. Artık bunları önemsememeyi belki de öğreneceksin. Bir dönemde kendinle yüzleşmeler yaşamışsın. Aslında seni iyileşme sürecine götüren de bu olmuş, kendinle yüzleşmek. Kendinle yüzleşip o bütün o sıkıntılı durumlarını inşallah atlatmışsın. <clears throat> Hadi kart çekelim. Aman bakın, görüyor musun? <laughs> Hadi.
Hadi bakalım. Ne diyor? Son ve bitiş. Evet bak. Hayatında bazı şeyler bitecek. Ama her bitiş de son değildir. Her bitiş yeni başlangıçların habercisidir. Bunu unutmayın. Her bitiş için üzülmeyin. Çünkü arkasından gelecek yeni başlangıçlara odaklanın. Evet canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada abone değilseniz abone <laughs> olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bana destek olmak isterseniz, biliyorsunuz ki ben de çocuklarıma bakıyorum. Bana destek olmak isterseniz bir like atmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.